Misli nokta com üçüncü Lig üçüncü grupta Karşıyaka ile Arhavispor karşı karşıya İzmir Atatürk Stadyumunda son kontrollerini yapıyor. Aytaç Geçgel düdüğünü çaldı ve maç başlıyor. Tolga bindirmeyi yaptı. Alperen. Alperen'den Tolga'ya. Tolga baktı içeriye. Tolga'dan orta ön bölüme doğru. İki Arhavisporlu da dokunamadı. Net bir fırsat Arhavispor adına. İşaret geldi. Burak kaleyi düşündü. Son anda bir müdahale. Dönen top kalecide kaldı Baran. Baran. Abdülkadir. Top kaybı Arhavispor'da. Orta vuruş. Top dışarıda. Hakan'la gole yaklaştı Karşıyaka. Orhan. Orhan'dan pas hatası. Mustafa Şan Doğukan'ı buldu. Doğukan İnci. Doğukan yaptı ortayı. Hakan vurdu kafayı ve gol! Hakan attı. Karşıyaka öne geçiyor. Doğukan'dan orta, Hakan'dan kafa. Karşıyaka bir, Arhavispor sıfır. Alperen. Doğukan kazandı topu. Doğukan'dan ters kanada Barış ceza sahasında. Barış çevirdi içeriye Hakan, top dışarıda, out. Burak Karapınar, Doğukan, Hakan aldı topu. Hakan'dan pas. Gole gidiyor Karşıyaka. Barış çekti topu. Barış baktı kaleye. Barış vurdu dışarıya. Orta geldi. Arka bölüme doğru kafa vuruşu dışarı gitti. Burak Karapınar. Sekti top. Gol şansı üst direkten top oyun alanına geri döndü. Süreyi de kullanmaya çalışıyor Harun. Mert. Ve son düdük geldi maçta. üç maç aranın ardından üç puanla yeniden tanışıyor Karşıyaka.